Ben şimdi sana ne anlatayım? Ben bir şey yapmadım ki. Ben babama ne yaptım dedim.
Nankör.
Kesme çocuğun sözünü.
Baba olmak kolay değil. Vallahi. Yani ben belki daha yeni anlıyorum. Daha da anlayacağım da. Ya ne bileyim. Ya sanki bir suç işlemişim. Yani babama bir kötülük etmişim de affedersin intikamını alıyor gibi.
Öyle mi Veysel Efendi? Bu sevmediğin adam değil miydi seni hastalandığında hastanede bekleyen? Pisliğini koridorlarda götürüp getiren bu adam değil miydi?
Muammer. Bırak bitirsin çocuk sözünü.
En zoru da buymuş biliyor musun dede? Bu duygu yani. İnsan bir tarafında öfkeyle dolarken bir tarafından söküp atamamak. Benim en zor dakikalarım, sen ne anlatıyorsun ya? Heh. Benim en zor dakikalarım o hastane köşesinde, hastane koridorunda, ameliyathane önünde öyle dön dolaş zaman geçmez. Bir şey olsa babadır ya. Allah korusun bir şey olsa baba baba. İçin böyle, için alev topu gibi el olsa, el olsa öfkesi öfkeydi dersin. Nefretse nefret dersin. Geçersin gidersin ama işte ya benim içimden affedersin ağlamayacağım, ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Benim içimden geldi. Ben dedim ki babama bir güzellik yapayım. Ya benim hayatım, bak benim karım var, çocuğum var. Ben kaç yaşına geldim. Benim hayatım kendimin babama sevdirmeye çalışmakla geçti. Ben tam değilim ki. Ben hiçbir zaman tam olamadım ki dede. Ben şimdi sana ne anlatayım? He? Biz burada anlatınca, konuşunca benim için tam olacak mı? He güzel dedem, kurban oldum. Sabaha kadar konuşalım. Bak. Kalbim kırık ya. Anlatınca, konuşunca tamir olacak mı galiba? Dedim. Değil mi?